Zihin beden tıbbı için yeni bir çağ. Her gün yöntem geliştirdim, tıpta devrim yaptım diyen birileriyle karşılaşmak mümkün. Adı her ne olursa olsun bu yöntemlerin ortak özelliği insanı sadece bedeninden ibaret görmemesi. Duyguları ve düşünceleriyle ruhsal aygıtı ve sosyal ilişkilerini de göz önünde bulundurması. Artık sağlığı korumanın da sadece aşılar, ilaçlar, besin destekleriyle başarılamayacağı, insanın organlarından, dokularından ibaret olmadığı, psikolojisinin ve sosyal ilişkilerinin de sağlığını korumada, sağlık durumunu devam ettirmede, hastalıklardan iyileşmede son derece önemli olduğu, kişinin ruhsal ve sosyal yönünü göz ardı ettiğimizde daha az başarılı olacağımız da kesin gibidir. Tüm bunlar için zaman var mı, kaynak var mı? Aslında yazarın önerdiği tedbirler alındığında bir kere hastalık sayısı, hasta sayısı azalacak. Daha başarılı sonuçlar alındığında hastalıkların tekrar etmesi önlenecek, daha kısa sürede iyileşme sağlanacak. Aynı hastalık için birden fazla hekim müracaatı, hastane müracaatı önlenmiş olacak. Böylece ilk başvuru için gelenlere ayrılan kaliteli zaman artmış olacak. Bundan da hastalar yanında sağlık çalışanları da mutlu olacak. Çünkü hepimiz aynı geminin içindeyiz.